Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır istediğiniz bir tarifi yapacağız. Meyhane pilavı yapıyoruz. Bütün malzemeler hazır. Finalde çok güzel bir görseliyle pilavımızı yapacağız. Buyurun başlayalım. Meyhane pilavı için kullanacağımız malzemeler: domatesimiz var ve burada gördüğünüz gibi hem turşularımız hem de yeşilliklerimiz var. Bunları pilavın yanına koyacağız. Güzel bir görsel hazırlayacağız. 4 su bardağı bulgurumuz var. İri bulgur olursa daha güzel olur. 2 adet al biber, 3 tane köy biberi, biber salçası, 2 diş sarımsak, domates salçası, tuz, karabiber, pul biber, 1 adet büyük boy soğan, tereyağı ve burada tavuk suyumuz kaynıyor. Pilavımız için tavuk suyu kullanacağız. İsterseniz de et suyu kullanabilirsiniz. Öncelikle soğanı doğrayarak başlıyoruz. Pilavımızı bulgurla yapacağız. Birçok insan pirinçle olduğunu iddia eder. Yıllardan beri aynı şeyi duyarız. Meyhane pilavı pirinçle yapılır derler ama meyhane pilavı bulgurla yapılır. Soğanımızı yemeklik doğrayacağız. Tarifimiz çok pratik. Hızlı bir şekilde yapıp hazırlayacağız. Soğanımız hazır. Önce malzemeleri doğrayarak başlayacağız. Sırada biberlerimiz var. Biberlerin tohumunu çıkarıp birazcık iri doğrayacağız. Pilavın içerisinde gözükmesini istiyorum. Çok da ufak olmasın. Tohumlarını aldığımız biberlere iri kuşbaşı doğrayacağız. Doğradığımız biberleri de tabağa alıyoruz. Sırada domatesimiz var. 5 tane salkım domatesin kabuğunu soyup kuşbaşı doğrayacağız. Normalde salkım domateslerin kabuğunu soymam ama bu tarifte soyacağım. Kabuğunu soyduğumuz domatesleri de doğrayacağız. Domatesimiz de hazır. Son olarak 2 diş sarımsağımız kaldı. Sarımsağı da çok az bir şey dövüp doğrayacağız. Sarımsağımız da hazır. Soğanın üzerine ekliyorum. Artık pilavımızı pişirmeye başlayabiliriz. Meyhane pilavımızı güveçte yapacağız. Güveçte daha bir lezzetli oluyor. Hem görseli çok güzel oluyor hem de pişirirken çok lezzetli oluyor. Ocağımızı yaktık ve içerisine tereyağımızı ekliyoruz. Şöyle bir, Ve şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı tereyağını ekledim. İçerisine çok az da zeytinyağı ekleyeceğim. Bulgur pilavı birazcık yağ sever. Pirinç pilavı o kadar yağ sevmez. Şöyle çeyrek çay bardağı kadar da zeytinyağı ekledim. Tereyağımız eridi. Soğan ve sarımsağı ekliyoruz. Soğanı çok az kavurup biberleri ekleyeceğiz. Soğanları da biraz kavurduk. Biberler ekleyeceğiz. Güzelce karıştırdık. Tavuk suyumuz da hazır. Güzelce süzdük. Çok az da biberler kavrulunca baharatlarını, salçasını, domatesini ekleyip birinci kısmı tamamlayacağız. Ondan sonra bulgur ekleyeceğiz. Biberler de yeterince kavruldu. Artık baharatlarını ekleyeceğiz. Şu bir. 2 tatlı kaşığı pul biber ekledim. Silme 1 tatlı kaşığı karabiber ve dolu dolu 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Birazdan kaynayınca suyun tadına bakıp tekrar tuz ilavesi yapabiliriz ama tavuk suyumuzda da tuz var. 1,5 yemek kaşığı biber salçamızı ekliyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçası ve bunları güzelce karıştırıp domatesini ekleyeceğiz. Salçayı da yeterince kavurduk. Domatesimizi ekliyoruz. Çok az karıştırıp suyunu ekleyeceğiz. Yaklaşık bir dakika boyunca domatesi de kavurduk. Artık suyunu ekleyebiliriz. Toplamda 4 su bardağı bulgurumuz var. Her bir bardak bulgur için 2,5 su bardağı su koyacağız. Yani toplamda 10 su bardağı suya ihtiyacımız var. Tabi tavuk suyumuz o kadar çıkmayacak. Gerisini normal suyla takviye edeceğiz. 1, 2, toplamda 8 su bardağı tavuk suyu ekledik. Sanki tenceremiz yani güvecimiz almayacak gibi duruyor. Şöyle bir bakalım. Gerçi birazcık kaynayacak. O sırada da eksilme yapacak. Şu an 8 su bardağı koyduk. 9 koyalım. Bir bardak da normal su ekliyorum. Toplamda 9 su bardağı su eklemiş olduk. Bir su bardağı bulgura 2,5 su bardağı su verirseniz çok güzel açılıyor. Çok güzel oluyor. Birazcık da yumuşak kıvamlı oluyor. Böyle tane tane olmuyor. Ama 2 su bardağı verirseniz birazcık tane tane düşüyor. Biz tane tane düşmesini istemiyoruz. Şu an tamam. Karıştırdım. Kapağını kapatıyorum. Kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynana çıkınca bulgurunu ekleyeceğiz. Pilavımızın suyu kaynamaya başladı. Şöyle tuzuna bakacağız. Bakalım tuzu nasıl olmuş.
Tuzu çok güzel. Tekrar kapağını kapattım. Birkaç dakika kaynatıp bulgurunu ekleyeceğiz. Pilavımızın suyu yeterince kaynadı. Bulguru ekleyeceğiz. 4 su bardağı bulgurumuzu ekliyoruz. Şöyle güzelce karıştırdık. Bulguru kavurmaya gerek yok. Bu şekilde direkt kaynamış suyun içerisine atarsanız bulgur daha lezzetli kokar. O yüzden kavurmuyoruz. Şu an tamamdır. Ocağımız son ateşte yanıyor. Altını birazcık kısacağım. Orta ateş yapacağım. Orta ateşte pilavımızı yaklaşık 15 dakika boyunca pişireceğiz. Kapağını kapattım. Devam. Pilavımız kaynara çıktıktan sonra altını iyice kısık ateş yaptık. Kısık ateşte pişirmeye devam. 15 dakika boyunca kısık ateşte pilavımızı pişirdik. Bir kez karıştıracağız. Şu an ocağımız kısık ateşte yanmaya devam ediyor. Şöyle bir kere karıştıralım. Dibine tutmasın. Görüntü enfes. Güzelce karıştırdık. Tekrar kapağını kapattım. Kısık ateşte 5 dakika daha devam edeceğiz. Ve ardından pilavımızı dinlendireceğiz. Şu an tam tamına 20 dakika oldu. Ocağımızı kapattık. Pilavımızı tekrar karıştıracağız. Çok az dinlendirip servis yapacağız. Biz bugün güveç kullandığımız için pişme süresi 5 dakika uzadı. Eğer siz normal tencere kullanacaksanız yine aynı sürelerde 15 dakikada pilavınızı hazırlayabilirsiniz. Şu an çok güzel oldu. Bir 5 dakika daha dinlendirirsek tamamdır. Pilavımız yeterince dinlendi. Artık servis yapacağız. Şöyle bakır tepsimize bir tane ev ekmeğimizi açacağız. Pilavımızı da üzerine dökeceğiz ve sokum sokum yiyeceğiz. Tam ortasına pilavımız gelecek. Meyhane pilavımız geldi. Pilavımızı birazcık tepsiye yayacağız. Rengi gayet güzel. Bulgurlar öyle güzel açılmış ki anlatamam. Kocaman kocaman olmuşlar. Birazcık tepsiye yaydık. Şimdi kenarını süsleyeceğiz. Meyhane pilavına soğan çok yakışır. Tere, maydanoz, kornişon, sarımsak turşusu ve domates. Efendim, meyhane pilavımız hazır. Gerçekten çok güzel görünüyor. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Şöyle güzel bir sokum alalım. Sıra geldi tadıma. Bakalım tadı nasıl olmuş. Şöyle ekmeğimizden güzel bir sokum alacağız.
Güzelce sokumumuzu aldık. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Etten de güzel, kebaptan da güzel. Yanında şöyle mis gibi taze soğan. Vallahi harika olmuş. Domates. Kendimi kaybettim. Turşu, tere. Tereyi çok severim. Of. Bir sokum da alalım. Pilavın tadı harika olmuş. Çok kuru değil, böyle hafiften sulu. Bu sefer de çatala giriştik. Gerçekten çok güzel olmuş. Şunu da söyleyeceğim. Biz Gaziantep'te haftanın 5-6 günü bu şekilde besleniyoruz. Yani birçok insan diyor ki sürekli et mi yiyorsunuz falan, yağlı yemekler. Hayır. Haftanın 5-6 günü daha hafif besleniyoruz. Bir gününde et veya tavukla geçiyor. Gerçekten çok lezzetli olmuş. İnşallah sizler de bu güzel tarifi denersiniz. Hem pratik hem de çok lezzetli. Gördüğünüz gibi şölen oldu. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.